Bazı iftiracı tarihçilerin Atatürk'e saldırmak için neler dediklerini hepiniz biliyorsunuz. Bunlardan biri ise Atatürk Suriye-Filistin cephesini tek kurşun atmadan terk etti iddiası. Bu kitle buraların kaybında Atatürk'ü sorumlu tutmakta. Ancak olay bu iddialardan epeyce farklı. Fransız devriminin ardından dünyada milliyetçilik akımı iyice ilerlemişti. Bunun yanında ülkelerin güç yarışı ve sömürge arayışı dünyayı adım adım Birinci Dünya Savaşı'na yaklaştırmaktaydı. Orta Doğu'daki Osmanlı toprakları da bu yüzden tehlike altına girdi. Çünkü İngilizler buranın doğal kaynaklarına göz dikmiş durumdaydı. Osmanlı'nın ise İngiliz tehlikesine karşı koyacak gücü yoktu. Bu yüzden İngilizlere karşı Almanlarla müttefiklik yaptı. Osmanlı ekonomik anlamda yerle birdi. Bunun yanında salgınlar nüfusu paramparça ediyordu. Resmi belgelere göre dört yıl boyunca salgın hastalıklar sebebiyle beş yüz bin kişi hayatını kaybetmişti. Kötü beslenme yüzünden ölenlerin sayısı ise bunun cabasıydı. Ve zamanı geldiğinde Birinci Dünya Savaşı başladı. Kötü şartlar altında girilen bu savaşta Orta Doğu cepheleri büyük önem arz etmekteydi. Çünkü burası hem dini açıdan önemli yerleri bulundururken hem de petrol gibi kaynaklar içermekteydi. Orta Doğu'nun önemli cepheleri üçe ayrıldı. Bunlar günümüzde Arabistan ve Yemen'i kapsayan Hicaz ve Yemen cephesi, Suriye, Mısır ve Filistin'deki Sina ve Filistin cephesi ve Irak'ı kapsayan Irak cephesiydi. Yıldırım Orduları komutanı ise bir Alman olan Falkanhayn Paşa'ydı. Türk askerleri bu cephelerde İngilizlerle boğuşurken Arap isyanıyla da baş etmek zorundaydı. Arapların bir kısmı en baştan beri İngilizlerin safındayken bir kısmı ise taraf değiştirerek İngilizlerin yanına geçmişti. Az bir kısım ise hala Osmanlı'yı desteklemekteydi. Mustafa Kemal Paşa kısa bir zaman önce Çanakkale cephesini kazanmıştı. Sonrasında Hicaz Seferi Kuvvetler Komutanlığı'na atanmak istedi. Bunun yanında Orta Doğu'daki cephelerin bir facia doğuracağı konusunda Enver Paşa'yı uyarıyordu. Mustafa Kemal Paşa Anadolu'ya çekilerek bu sınırlar içinde bir savunma yapmanın daha mantıklı olduğunu söylüyordu. Ancak Enver Paşa tarafından bu teklif kabul edilmedi. Ardından Suriye'nin yedinci Ordu Kumandanlığı'na atandı. Mustafa Kemal Paşa Suriye topraklarına gittiğinde Enver Paşa'ya şu raporu gönderdi. Halk ile yönetim arasında bağlar sarsılmıştır. Ülke genel bir anarşiye doğru sürüklenmekte. Mülki idare tam bir acizlik içindedir. Zabıta kuvvetleri zayıf ve yetersizdir. Memurlar rüşvet almakta, yolsuzluk ve vurgunculuk yapmaktadır. Yargı işlememektedir. Ekonomi çökmektedir. Saltanat çürümektedir. Bir gün tamamen çökmesi ihtimali vardır.
Almanların Birinci Dünya Savaşı'nı kazanması imkansızdır. Ordumuz sefil ve perişan durumdadır. Alman General Falkenhayn sadece Alman çıkarlarını korumaktadır. Çare kalmadı demek istemiyorum. Ancak hükümeti güçlendirmeli, askerlere beslenmesini sağlamamız gerekmektedir. Askeri politikamız bir savunma politikası olmalı. Elimizde bulunan kuvvetleri ve tek bir eri dahi sonuna kadar saklamalıyız. Memleket dışında da tek bir Türk askeri kalmamalıdır. İşte benim düşüncelerim bunlar ibarettir. Bulunduğunuz mevki nedeniyle bunları tasvir etmekle vicdanım üzerindeki yükü atmış olduğuma inanıyorum. Ancak Enver Paşa, Mustafa Kemal Paşa gibi düşünmeyerek onun fikirlerini önemsemedi. Mustafa Kemal, Falkenhayn'ın kötü yönetimini ve durumun gitgide kötüye gittiğini görünce bir rapor daha yazdı. Bu raporda General Falkenhayn'ı ağır bir dille eleştirerek görevden alınmasını istedi. Bunu yapmadıkları takdirde kendisinin istifa edeceğini açıkladı. Mustafa Kemal Paşa bunun yanında Almanlar hakkında iyi düşüncelere sahip değildi. Almanların Türkleri savaşta piyon gibi kullandığını, ileride kendilerine sömürge yapmak istediklerini düşünüyordu. Bu yüzden Yıldırım ordularının başında Falkenhayn'ı değil, bir Türk'ü, hatta kendisini görmek istiyordu. Mustafa Kemal Paşa'nın raporları yine ciddiye alınmayınca bu cepheden istifa etti. Bu istifadan sonra General Falkenhayn, Mustafa Kemal Paşa'nın cezalandırılmasını istedi. Ancak Enver Paşa, Mustafa Kemal Paşa'yı Diyarbakır'daki ikinci Kolordu Komutanlığı'na atadı. Bu sıralar İngiltere bir duyuru yayınladı. Balfour Deklarasyonu. Bu duyuruyla Arapların başından adeta kaynar sular döküldü. Bu duyuruya göre Filistin topraklarında bir Yahudi devleti kurulması amaçlanmıştı. Bu, Arapların isteyeceği en son şeylerden biriydi. Ancak itirazları nafileydi ve bu olay İsrail devletinin temellerini attı. Osmanlı, Orta Doğu cephelerinin hepsinde bir bir geri çekilmek zorunda kalıyordu. Türk ordusu muharebelerde arkasında yüz binlerce ölü, yaralı ve esir bırakıyordu. O dönem henüz padişahlığın veliahtı olan Vahdettin bir davet üzerine Almanya'ya gitti. Yanına yaver olaraksa Mustafa Kemal Paşa'yı tercih etti. Almanya ziyareti bittiğinde ise Falkenhayn görevden alındı ve yerine von Sanders atandı. Mustafa Kemal ise o sıralar böbreğinden iyice rahatsızlandı ve tedavi görmek için Viyana'ya, ardındansa Karlsbad'a geçti. Kısa bir süre sonra Padişah Mehmet Reşad'ın ölümü üzerine tahta Vahdettin geçince apar topar İstanbul'a çağrıldı.
Hemen Yıldız Sarayı'nda Sultan Vahdettin'le bir araya gelerek ülke ve savaşın gidişatı hakkındaki fikirlerini söyledi. Ancak Vahdettin Enver Paşa'dan çekiniyordu ve bu yüzden Mustafa Kemal Paşa'ya taleplerini yerine getiremeyeceğini açıkladı. Bir hafta sonra Mustafa Kemal Paşa, Sanders yönetimindeki yedinci Ordu'ya, Suriye-Filistin cephesine atandı. Ancak bu cephede işler kötü durumdaydı ve İngilizler Şam'ı ele geçirmek üzereydi. Mustafa Kemal Paşa bundan haberdardı ve göreve gitmeden önce Enver Paşa ile karşılaştı. Ona şöyle dedi: Azizim, hiç olmazsa biraz esaslı tedbirler üzerinde konuşalım. Benim bildiğime göre Suriye'deki ordu artık sadece isimden ibarettir. Beni oraya göndermekle benden intikam alıyorsunuz. Ancak buraya geldiğinde gördüğü manzara çok acıydı. Türk orduları moralsiz ve bitaptı. Teçhizat tükenmek üzereydi. Türk askerleri yazlık kıyafetleri olmadığı için kışlıklarla elli beş altmış derecelik havada mücadele ediyordu. Orduda ciddi manada subay eksikliği vardı. Türk üniforması giymiş casuslar orduda cirit atıyordu. Oysa ki Enver Paşa ordunun elverişli olduğunu söylemişti. Ancak durum hiç de öyle değildi. Alman Teğmen Hayden o dönem oradaki durumu şöyle anlatıyor. Türkler artık savaştan yorgun düştüler. Muharebe istemiyorlar. Bu durum Türklerin davranışlarından anlaşılmaktadır. Alman Teğmen Riggs raporlarında şöyle anlatıyor. Türklerin beklenen büyük İngiliz taarruzuna karşı direnemeyeceklerini Türk birlikleriyle temasta bulunan herkes gibi ben de bilmekteyim. Tüm bunların üstüne Mustafa Kemal Paşa'nın hastalığı onu yataklara düşürdü. Hasta yatağında savaş raporlarını okurken İngiliz esirin ifadesi dikkatini çekti. Bu ifadelerden düşmanın on dokuz Eylül günü saldırıya geçeceği sonucuna vardı ve yatağından fırlayarak Sanders Paşa'yı bilgilendirdi. Ancak Sanders, Mustafa Kemal Paşa'nın bu öngörüsünü ciddiye bile almadı. Mustafa Kemal ne olursa olsun kendi birliklerini savunmaya hazır hale getirdi. Ve on dokuz Eylül gecesinde İngilizler atağa geçti. İngiliz ordusu Türk ordusunun on katıydı ve şiddetli bir şekilde saldırıyorlardı. Mustafa Kemal Paşa'nın birlikleri İngilizlere karşı koyabiliyordu. Ancak ordunun sağ kanadını koruyan sekizinci Ordu perişan olmuştu. Mustafa Kemal Paşa bu baskıdan kurtulmak için Sanders'in onayıyla ordusunu geri çekmeye başladı. Sanders, İngilizlerin basit saldırısını öngörememişti. Ayrıca Mustafa Kemal Paşa'yı da dinlememişti. Dolayısıyla bu hezimet ona aitti. Mustafa Kemal Paşa çok kızgındı ve Halep'e kadar çekilmişti. Yaşanan bozgunu saraya telgraf olarak çekti. Bu telgrafta baş sorumlu olarak gördüğü Enver Paşa'ya ahmak diyerek ona olan kızgınlığını dile getirdi. Bunun yanında hezimetin sorumlusu olarak gördüğü herkesi ağır bir dille eleştirdi.
Hastalığı ciddi seviyelerde olsa da ordusunu ayakta tutmak için elinden gelen her şeyi yapıyordu. Ardından Halep'teki Katma Meydan Muharebesi'nde İngilizleri yense de nafileydi. Savaş artık kaybedilmişti. Umarım bazılarının iftiralarına cevap olmuştur.